Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İki Müslüman birbiriyle karşılaşıp da el sıkıştıklarında daha birbirlerinden ayrılmadan günahları bağışlanır. Bu hadisten ne öğrendik? İslam, müslümanların kardeşliğine son derece önem vermektedir. Bir Müslüman ile tokalaşmaya, sarılmaya günahların bağışlama vesilesi kılmaktadır. Nerede Müslüman kardeşinizi görürseniz bu bilinçle onunla tokalaşın, sarılın. Umulur ki Allahu Teala günahlarımızı bağışlar. iki. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Zikrin en faziletlisi La ilahe illallah'tır. Bu hadisten ne öğrendik? Zikirlerin en faziletlisidir. Her söylendiğinde günahları siler, yerine sevap kazandırır. Anlamı ile amel etmek, ince ayrıntısını bilmek, insanı şirkten kurtarır, tevhide yöneltir. Şeytanların ve ona tabi olan cinlerin en nefret ettiği zikirdir. Sürekli ve düzenli okumak, ruh sağlığı ve psikolojimiz açısından faydalıdır. Her gün en az yüz defa bu zikri çekmeye özen gösterin. üç. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Allah'tan korkun ve çocuklarınız arasında adaletli olun. Bu hadisten ne öğrendik? Çocuklarınızı severken dahi adaletli olmak, birini severken diğerini göz ardı etmemek gerekir. Çocuklarınıza harçlık dahi verirken, başka şeyler alırken de adaletli olmak gerekir. Evlatlar arasında miras paylaşımı yaparken hepsinin hakkı gözetilmeli, bir çocuğa hak verirken diğerine haksızlık yapılmamalıdır. dört. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kim bir Müslümanın ayıp ve kusurunu örterse Allahu Teala da o kimsenin ayıp ve kusurunu örter. Bu hadisten ne öğrendik? Müslümanın kusurunu diğer insanlara yaymamak gerekir. Bu doğru olmayan bir davranıştır. Müslümanın kusurunu örtmek, ona göz yummak, hatasına onay vermek değildir. Her Müslümanın hatası olabilir. Bize düşen güzellikle nasihat etmek ve uyarmaktır. Sen Müslümanın kusurunu gizlersen, Allahu Teala da senin ayıp ve kusurunu örter. beş.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Seyahate çıkınız, sıhhat bulursunuz. Bu hadisten ne öğrendik? İnsanın bir yerde sürekli takılı kalması, fark etmesi de onu boğabilir. Zaman zaman bir yerlere gitmek, yeni mekan, şehir, doğa, arkadaş vesaire görmek insanın ruhunda ferahı oluşturur ve sağlığına yardımcı olur. Bu nedenlerden ötürü Peygamberimiz seyahat etmenin insana fayda vereceğini belirtmiştir.